Yazılı Havuzu kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle birlikte altıncı sınıf matematik dersi birinci dönem ikinci yazılı sorularını çözeceğiz. Sizler için klasik bir yazılı hazırladık. Bu yazılının P D F'i diğer bütün yazılılarımız gibi açıklama kısmında mevcut. Oradan ücretsiz indirerek kullanabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Şimdiden hepinize başarılar diliyoruz. Başlayalım isterseniz vakit kaybetmeden. Birinci sorumuzda bakın, e, kalemin fiyatı verilmiş yüz elli kuruşmuş, silginin fiyatı verilmiş elli kuruşmuş. Der ki Mehmet harçlığının hepsiyle kırtasiyeden tanesi yüz elli kuruştan beş tane kalem alabilmiştir. Harçlığının tamamını harcamış arkadaşlar. yüz elli kuruştan beş tane kalem almış. Eğer Mehmet sadece iki kalem alsaydı geri kalan parasıyla kaç silgi alabilirdi? Bir kere biz burada ne yapmamız gerekiyor? Mehmet'in toplam kaç parası varmış onu beraber hesaplayalım. yüz elli kuruş beş tane kalem aldığına göre arkadaşlar çarparım. beş kere sıfır sıfır, beş kere beş yirmi beş, elde var iki, beş kere bir beş, iki daha kaç? yedi. Demek ki Mehmet'in yedi yüz elli kuruşu varmış. yedi yüz elli kuruşla eğer iki tane kalem alsaydı diyor. E şimdi kalemin tanesi yüz elli kuruş. iki tane kalem ne kadar yapar o zaman? Ona bakalım. yüz elli ile ikiyi çarpacağız. iki kere sıfır sıfır, iki kere beş onun sıfırı elde var bir, unutmayın. iki kere bir iki, bir de elde vardı kaç? üç yüz. Demek ki üç yüz kuruş harcamış olacak eğer iki tane kalem alırsa. Peki yedi yüz elli kuruş parası var. Parasının tamamı arkadaşlar yedi yüz elli kuruş. Hatta yazalım mı buraya? Parası diyelim buraya. Değil mi? Parasının tamamı bu. üç yüz kuruş iki tane kalemin ücreti. Değil mi? iki tane kalem için bu kadar harcıyor. O zaman Mehmet'in geriye kaç parası kalır? Onu beraber hesaplayalım. yedi yüz elli kuruşunun eğer üç yüz kuruşunu harcarsa sıfırdan sıfır çıktı sıfır, beşten sıfır çıktı beş kaldı. yediden üç çıktı dört kaldı. Mehmet'in dört yüz elli kuruş parası kalır diyoruz. Peki bu kalan parayla kaç tane silgi alabilir diye bana sormuş. E silgilerin tanesi ne kadarmış arkadaşlar? elli kuruşmuş. dört yüz elli lirayla kaç tane silgi alıp, özür dilerim, dört yüz elli kuruşla kaç tane silgi alabiliriz? Hemen dört yüz elliyi kaça bölmem gerekiyor benim? elliye bölmem gerekiyor. Bu tip işlemlerde kolaylık olması için hemen şöyle yaparız. Bakın şöyle sıfırlar birbirini götürür. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Yapmayabilirsiniz. Siz bilirsiniz. dörtte beş yok. kırk beşte beş kaç defa var? dokuz kere var. dokuz kere beş kırk beş. Zaten hiçbir şey kalmadı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sıfır ve kaç tane silgi almış olacak? dokuz tane silgi alabilir eğer Mehmet Parasının tamamıyla değil de sadece üç yüz kuruşuyla iki tane kalem aldığında geriye kalan dört yüz elli kuruşuyla dediğimiz gibi dokuz tane silgi alabilirmiş diyoruz. İkinci sorumuzda bakın bir çarpan ağacı var. Diyor ki yukarıdaki çarpan ağacında verilenlere göre K artı L artı M değeri kaçtır diye sormuş. Dikkat edin bakın. Buradaki çarpan ağacında şuna dikkat etmemiz lazım bizim. M ile beşin çarpımı bana L'yi verecek. iki ile L'nin çarpımı K'yı verecek. iki ile K'nın çarpımı da bana altmışı verecek. Çarpan ağacının mantığı bu arkadaşlar. Dolayısıyla burada tabii yukarıdan doğru başlamamız gerekiyor. Değil mi? iki ile K'yı çarparsam altmış olması gerekiyormuş. Ben iki ile kaçı çarparsam altmış olur. Demek ki K buradan kaçmış? otuzmuş diyorum. iki ile L'yi çarptığım zaman otuz olması gerekiyor. O zaman L kaçmış? Yani ben iki ile kaçı çarparsam otuz yapar? Tabii ki on beşi. M ile beşi çarparsam on beş yapıyor. M kaçmış o zaman? Kaçla beşi çarparsam on beş yapar diyorum. Tabii ki üçü çarptığım zaman arkadaşlar on beş yapıyor. K artı L artı M'yi soruyor bana. otuz, on beş ve üçü toplayacağız. otuz, on beş ve üç. Burası sekiz arkadaşlar. Burası da dört. Cevabımız kırk sekiz. Üçüncü sorumuzda bakın dört tane gazete verilmiş. A gazetesi, B gazetesi, C gazetesi ve D gazetesi diyor. Yukarıda bazı gazetelerin günlük tirajları verilmiştir. Hangi gazetelerin tirajı dört ile kalansız bölünebilir? Bakın dört ile kalansız bölünebilmesi için arkadaşlar kuralımız neydi? O sayının son iki hanesinin kaça bölünmesi? dörde tam olarak bölünebilmesi gerekiyor. A gazetesi bakın son iki rakamı on olduğu için on dörde tam olarak bölünebilir mi? onda dört iki defa sekiz çıktı iki kaldı. Gördüğünüz gibi burada artansız bir bölünme yok. Dolayısıyla A gazetesi olmaz diyoruz. B gazetesi olabilir mi? Son iki hanesine bakın yirmi dört. yirmi dört dörde bölünür mü? Bakalım. ikide dört yok. yirmi dörtte dört altı defa. altı kere dört yirmi dört. Tam olarak bölündü. Dolayısıyla B gazetesi değil mi? elli bin iki yüz yirmi dört adet tirajı dörde bölünebilir. C gazetesine bakalım. Sonu on altı. on altı dörde bölünebilir mi? Tabii ki bölünebilir arkadaşlar. Biliyorsunuz dört kere dört on altı olduğu için bu da yine dördün katı olmuş oluyor. Bakalım son D'nin son iki rakamı seksen iki. seksen iki bölünür mü dörde? sekizde dört iki defa çıkardığım zaman iki kalıyor. iki dörde bölünmez arkadaşlar. Öyle değil mi? Şöyle yirmi kalır ve burada ne kalır? bir iki kalır arkadaşlar. Bundan dolayı biz ne diyoruz? D gazetesinin tirajı da yine dörde bölünemez. Hangileri bölünebildi? B gazetesinin ve C gazetesinin tirajları dörde bölünebildi.
Dördüncü soru bakın gene çok güzel bir sorumuz. Buradaki tüm güzel soruları ilk önce yayıncılıktan alıyoruz. İlk önce yayıncılığa burada yeri gelmişken teşekkür edelim. M bileşim N kümesinin eleman sayısı N kümesinin eleman sayısından kaç fazladır demiş. Arkadaşlar bileşim dediği zaman M ve N'deki elemanların toplamını almamız gerekiyor. Kaç tane var bakın sayalım beraber. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane var. M bileşim N'de kaç tane var? dokuz tane. Buraya yazalım karışmasın. N kümesinin kaç tane var? N kümesindekiler bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı. Dolayısıyla N kümesinde de altı tane var. E kaç tane fazla olmuş oluyor? üç tane fazla olmuş oluyor. dokuz eksi altıdan üç olmuş oluyor. Ya da bakın şöyle düşünebilirsiniz. M bileşim N burası gördüğünüz gibi tamamı. Diyor ki buradaki eleman sayısı, bileşimdeki eleman sayısı N kümesinden kaç tane fazladır? Şimdi N kümesinde neler var? Bakın şurası var şöyle. Bakın burası var. Bunlar N'nin. N'nin olmayanlar burada gördüğünüz gibi bir, iki, üç tane. Bu şekilde de arkadaşlar bu soruyu çözmek mümkün tabii ki. Beşinci sorumuzda bir sayı doğrusu verilmiş. Bakın yine çok güzel bir soru. Yukarıdaki sayı doğrusunda eş aralıkta işaretlenmiş noktalar verilmiştir diyor. C noktası eksi altı, E noktası eksi iki zaten arkadaşlar üzerinde de yazıyor. Karşılık geldiğine göre hangi nokta artı iki sayısına karşılık gelmektedir? Lütfen bakın C noktasından E noktasına kaç birim var? bir, iki birim var. Peki eksi altıdan eksi ikiye kaç var arkadaşlar? Eksi altıdan eksi ikiye dört birim var, öyle değil mi? Dolayısıyla iki birim dört sayısına eşit. O zaman her bir birim kaçmış arkadaşlar? ikiymiş. Bakın her bir birimin büyüklüğü ikiymiş. Bana artı iki sayısına denk geleni soruyor. Şimdi E eksi iki ise iki tane daha geldiğimiz zaman nereye geliriz? Sıfıra geliriz. iki tane daha geldiğimiz zaman kaça geliriz? Artı ikiye geliriz. Yani o zaman artı iki ne noktasıdır arkadaşlar? Gördüğünüz gibi G noktasıdır diyoruz. Cevabımız G. Yine çok güzel bir soru var. Bakın bir uğur böceğimiz varmış. Sayı doğrusunda diyor ki yukarıdaki sayı doğrusunda eksi dört noktasında, evet zaten görüyorsunuz burada, bulunan uğur böceği önce sağa doğru dokuz birim. Bakın sağa doğru şöyle dokuz birim gitmiş. Daha sonra sola doğru yedi birim yürümüş. Sola doğru kaç birim yürümüş? yedi birim yürümüş ve durmuştur. Uğur böceğinin en son bulunduğu noktanın mutlak değeri kaçtır diyor. Şimdi lütfen bakın en son hangi noktada durmuş? Bunu bulmak için önce dokuz birim sağa gitmiş ya, şöyle yapabilirsiniz bakın bu uzun yol.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Sonra yedi birim sola gitmiş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi diyebilirsiniz. Ve böylece nereye geldiğini, eksi iki noktasına geldiğini bulabilirsiniz. Ama dediğim gibi bu uzun yol arkadaşlar. Daha pratiği şu. dokuz tane sağa doğru gider. yedi tane sola doğru giderse sonuç itibariyle bu ne yapmış olur bakın. iki tane sağa doğru gitmiş olmaz mı? iki tane sağa doğru gitmiş olur. Yani Uğur böceğimiz hangi noktaya gelir? Eksi iki noktasına gelir. Bana hangi noktada durduğunu değil de diyor ki en son bulunduğu noktanın mutlak değeri kaçtır diye soruyor. Eksi ikinin mutlak değeri kaçtır arkadaşlar? Tabii ki ikidir. Neden? Eksi ya da artı fark etmez. Sıfıra olan uzaklığı bana soruluyor. Kaç birim uzak? bir, iki birim uzak. Dolayısıyla mutlak değeri kaçtır diyoruz biz arkadaşlar? ikidir diyoruz. Cevabımız ikiymiş. Yukarıdaki şekil eş karesel bölgelere ayrılıp bunlardan bazıları boyanmıştır diyor bakın yedinci sorumuzda. Tamam. Boyalı bölgenin sekiz bölü beşi pardon özür dilerim sekizde beşi kesrine denk olması için kaç karesel bölge daha boyanmalıdır demiş. Şimdi bakın lütfen burada toplam kaç kare var onu bir hesaplayalım. Eninde kaç tane var burada? üç tane var. Tek tek uzun uzun saymaktansa. Bakın boyunda kaç tane var? üç, altı, sekiz tane var. O zaman üç kere sekiz. Burada toplam yirmi dört tane kare varmış. Öyle değil mi bakın? Peki yirmi dört karenin ne kadarı boyansın istiyoruz biz? sekizde beşi boyansın istiyoruz. O zaman yapacağımız işlem şu bizim. yirmi dördün şöyle sekizde beşini hesaplayacağız. O da sadeleştiği zaman üç olur. üç kere beş kaç olur arkadaşlar? on beş olur. Yani on beş tane karenin boyanmış olması gerekiyor. Peki şu an kaç tane boyanmış? üç, altı, dokuz, on, on bir tane. on iki, on üç, on dört, on beş değil mi? Kaç tanesini boyamamız gerekti arkadaşlar tabii ki? dört tanesini daha boyadığımız zaman toplam on beş tane kareyi boyamış. Yani tamamının sekizde beşini boyamış olduk diyoruz. sekizinci soruda bir işlem verilmiş. Bakın dört tane parantez var. Her bir parantezin içerisindeki işlemleri ayrı ayrı yapacağız. Sonraki bu parantezlerdeki sayıları birbirleriyle çarpacağız dördünü de. Lütfen bakın birincisinde ne var? bir artı bir bölü iki. Şimdi bir bölü iki olduğu için biri de ne olarak yazmam mantıklı? iki bölü iki olarak yazmam mantıklı. iki bölü iki artı bir bölü iki. Birincisi bakın.
Sonra ikincisini yazalım yanına. Çarpı diyeceğiz. O biri ne olarak yazabilirim ben? üç bölü üç. Toplama yapabilmek için üç bölü üç artı bir bölü üç şeklinde yazacağım. Çarpı bakın diğeri dört bölü dört artı bir bölü dört gördüğünüz gibi çarpı bir artı bir bölü beş yani beş bölü beş artı bir bölü beş şeklinde yazacağım. Şimdi her birisini tek tek bulalım. iki bir daha üç, üç bölü iki çarpı üç bir daha dört, dört bölü üç çarpı dört bir daha beş, beş bölü dört çarpı beş bir daha altı, altı bölü arkadaşlar kaç? beş. Gördüğünüz gibi çok karmaşık görünse de bakın çok dikkat edin. Bu üç ile bu üç, bu dört ile bu dört, bu beş ile de bu beş sadeleştiği zaman ne kalıyor? Geriye altı bölü iki kalıyor. O da kaça eşittir? üçe eşittir. Çok güzelmiş değil mi? Ve yine dokuzuncu sorumuzda bakın bir işlem var. Gördüğünüz gibi üç tane parantez var. Parantezlerin içerisinde üç tane işlem var. Şeklinde çözümlenmiş olan ondalık kesrini yazınız demiş bakın bize. Bakın üç çarpı bir bölü on neye eşittir? üç çarpı bir bölü on tabii ki bir bölü on sıfır bir olduğu için bu da sıfır virgül üçe eşittir. iki çarpı bir bölü yüz. Bakın bir bölü yüz sıfır virgül sıfır bir olduğu için iki tane sıfır virgül sıfır bir sıfır virgül sıfır ikiye eşittir. dört çarpı bir bölü bin. bir bölü bin de neye eşittir? sıfır virgül sıfır sıfır bir. Şimdi isterseniz şunları yazalım, karıştırır mı şöyle? sıfır virgül sıfır bir bu. Şu sıfır virgül sıfır sıfır bir. Bu da zaten neydi? sıfır virgül birdi değil mi? Dolayısıyla dört kere sıfır virgül sıfır sıfır bir ne yapar o da? sıfır virgül sıfır sıfır dört yapar. Bu üçünü şöyle topladığımız zaman sıfır virgül üç yüz yirmi dört yaptığını görüyoruz. Ve geldik son sorumuza arkadaşlar. Abone olmadıysanız hala lütfen abone olun. Bizi destekleyin, videolarımızı beğenin. Aslı'nın kırk T L'si, abisi Semih'in altmış T L'si bulunmaktadır diyor. İsterseniz şöyle yapalım. Aslı'nın altına arkadaşlar şuraya A'nın altına kırk lirasını yazalım. Semih'in de altına kaç yazalım? altmış lirası olduğunu yazalım. Babaları Aslı'ya yirmi lira, Semih'e de otuz lira verirse, peki Aslı'ya yirmi lira verirse arkadaşlar Aslı'nın ne kadar olur parası? Tabii ki altmış lira olur. Semih'e de otuz lira vermiş. Bakın O zaman Semih'in ne kadar parası olmuş? Onun da doksan lirası olmuş. Der ki Aslı'nın parasının Semih'in parasına oranı kaçtır? Aslı'nın parası altmış, Semih'in parası doksan. Bu ikisinin bana oranını soruyor arkadaşlar. Bir kere sıfırları sadeleştiriyoruz. altı bölü dokuz. Bunu en sade halde yazmanız güzel olur. altıyı üçe bölersem iki, dokuzu üçe bölersem üç olmuş oluyor. Cevabımız iki bölü üçmüş diyoruz. Tüm sınavlarınızda başarılar. Görüşmek üzere.